Ürettikleri el emekleriyle hayatımızın her yerini güzelleştiren emekçi kadınlar. Kadın girişimciler üretiyor, el emekleri artık değer kazanıyor. Her bir kadının ayrı bir hikayesi var. Kadınlar el emeği göz nuru ürünlerini değerlendirerek aile bütçelerine katkı sağlamaya çalışıyorlar.
İsmim Mediha Dulkadir. Burada evde düzenlediğimiz, hazırladığımız el emeklerimizi neyi sergiliyoruz. Benim Instagram sayfam da var. El İşi Dünyası 40 diye. Yani ev hanımlarına ayrıcalıklı bir hizmet oldu bu. Güzel bir iş oldu. 10 gün boyunca buradayız. Herkesi bekleriz. Yani bayanlar istedi miydi zaten her şeyi yapıyorlar. Yani her şeyi başaracaklarını da biliyorum. Böyle evde ürünlerini yapanlar ne der, böylesi etkinliklere neye katılıp elindekilerini değerlendirebilirler.
Ben İlknur Metinyurt, Kırşehir'de yaşıyorum. Burada kursa gittiklerimin yaptığım emekleri sergiliyorum hepsini. Takı kursuna gittim, takılarım var. Amigurumiy'e gittim, amigurumelerim var. Terliklerim var, sepetlerim var, boncuklarım var. Çanta yaptım, çantalarım var. Hanımlar evde boş boşuna oturmasınlar, gitsinler kurslara, yaptıkları ürünleri getirsinler, böyle standlarda açsınlar ve evlerine katkıda bulunsun.
Ben Arzu Dağıstan, ben iki çocuk annesiyim. Gerçekten ben kendimi eve kapatmış, hatta bir odaya kapatmış biriydim. Çünkü çok psikolojim bozulmuştu. Ama sağ olsun benim Gül arkadaşım destek oldu, buralara gelmemi sağladı, bazı şeyler öğretti, hayalimi ve ufkumu geliştirdi, insanlara bakış açımı değiştirdi, insanları tanımamı sağladı. Allah razı olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim beni buraya getirdiği için. Gerçekten hayallerimin peşindeyim onun sayesinde. Çok sağ olun.
Kadının da kadına destek vermesi çok önemli.
Öyle.
Aşırı önemli yani. Ben bir kadınım. Eğer ben bir kadınsam diğer kadınlara da destek vermem gerekiyor. Onların duygusal açıdan onları iyileştirmem gerekiyor. Eğer psikolojim sağlamsa onlara destek vermem lazım. Hep bana Rabbena olmaz yani. Eğer kadınsan diğer kadına da destek vereceksin yürekten.
Birbirimize destek çıkıyoruz.
Ya ben normalde usta öğreticisiyim. Evimden YouTube amcadan ve şeyden öğrendim. Google amcadan öğrendim bu işleri ama belgelendirdim. Belediyelerimizin açmış olduğu kurslarda. Onlar da inanın öyle güzel hayat hikayeleri var ki nasıl dimdik ayakta oluyorlar. Biz bir araya geldiğimiz zaman birbirimize fikir alışverişi yapıyoruz, yardımcı oluyoruz. Arkadaşlarım ürünleri üretiyor mesela. Sayfalarımız var, birbirimize paylaşıyoruz, satıyoruz.
Destek oluyoruz.
Destek oluyoruz. Sadece kurs deyip geçmeyin oraya. Orada inanılmaz güzel hayat hikayeleri var. İnanılmaz insanlara istihdam ediyoruz yani orada. Hep birlikte tedavi ediyoruz.
Kadınlarla birlikte dayanışma.
Büyük işte bu yorgan kursu da.